<clears throat> Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ark'ın onuncu bölümündeyiz. Ark'ın onuncu bölümünde Spino ve Baryonyx'i eğitiyoruz. Yani Spino, Baryonyx güzel hayvanlar, onları eğitmeye karar verdik. Ben sizi daha fazla bu saçma salak ses kısmında tutmadan hemen videoya geçiriyorum.
Suda.
Bizim adaya çekecek halimiz yok oğlum zaten bu hayvanı. Sen
Orada
Denerim.
ne istiyorsun?
eğitmekten başka çaremiz var mı?
Çekeyim mi? İstiyorsan çekerim.
Başka çaremiz mi var peki?
Bu arada istiyorsan çekerim ha bizim adaya.
Bu arada bence burada eğitebiliriz ya, o kadar da değil ya.
Oğlum benim odada, benim oraya o zaman benim oraya çekek direkt.
Kanka onu yapacaksak ben arkadaşlar durun, ben kendi kuşumu da alıp geleyim.
Çekeceksen. Benim orada kapalı alan da var etrafı.
Veya Karno'yla geleyim mi buraya?
Tamam. Hayır.
Hayır.
Niye?
Karacıl hiçbir şey getirme bu odaya Ayberk.
Niye?
Yılanlar var. Bayılırsa kurtaramayız. Biz uçarak kaçıyoruz.
Şuradaki Spino doksan beş level. Ay, çift Spino mu geziyorlar?
E ne güzel işte.
Ee, evet.
Ha.
Oha.
Sağdakinin ölmesine müsaade edeceğiz. Sağdaki ölmeyi hak ediyor. doksan beş o.
Tamam, o ikisi ama eğer oraya biz de girelim abi.
Arkadaşlar.
Öbürüne dalacaklar gibiymiş. Öbürü bunlara dalacak.
Dağılmaz oğlum. O,
Öbürü bunlara dalacak.
o zaten.
Ben hayvan alıp alayım, almayayım mı alayım mı?
Şu an çekmeyelim.
Etini aldı.
Hayvan alma, hayvan alma gerek yok bence.
Etini aldı. Vurma şu an. Etini onun da aldı.
Alıp geliyorum.
Gel gel şurada dinlenelim. Gel şurada dinlenelim biz. Bırak fightlasın oğlum. Hayvan can topla topluyor. Gel biz dinlenelim.
Hayvan alıp geliyorum abi. İki dakika.
Tamam. Buradan çeker çekmek olmaz. Bunu Spino yerimiz açık zaten. Yaparız. Kolay iş. Bu odada güvenli bir yere ihtiyacımız var bizim ama bunu çekmek için. Mesela orada.
Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Ya bu sesle konuşuyorum.
Ben keşke bu odaya yerleşseymişim.
Hiç
Bu odada güvenli bir yere ihtiyacımız varmış.
öyle ses patlıyor. Oo, hiçbir şey bilmiyorum ki.
Ben bu odaya da yerleşeyim.
Ne anlatıyorum ben ya.
Yerleşke kurayım bir tane de kurmuşken. Şurayı kurarım. Da beni burada kesin sikerler.
Neyle geleyim ben buraya? Kuşla mı geleyim?
İstediğinde gel ya.
Abi
Evet abi.
Efet'im.
Karno'yla gelebilirim bu arada.
Abi.
Karacıl istemedim söylemişim efendim.
Abi.
Niye karıcıl
Ersin abi.
Hı.
istemiyorsun?
Artık böyle konuşacağım. Böyle istediler. Tövbe tövbe. Bu saatten sonra böyle. Sesim götümden çıkacak. Başka çare yok. İlla böyle konuşmam lazım. Yoksa aa, kabul etmiyorlar.
Ne istiyor bunlar senden ya?
Konuşmamamı. Başka bir şey isteyebilirler mi sence? Böyle konuşuncaymış.
Allah'ım ya.
Ne
Et yok mu evde ya cidden?
Ne bileyim ben. Bilmiyorum.
<laughs> Evde et yok. Dur abi.
Hallolmez değil mi Spino?
Bilmem ki. Ölürse ölürse ölsün. Bana ne, çok da umurumdaydı zaten. Biliyorum Spino'nu da interneti keseceklermiş. Çok da. Evet, müze gitsin. Bana ne yapayım? Ben sadece oyun oynuyorum. Siz bütün gün dizi izliyorsunuz. Sizin zararınıza. Sanki benim çok bütün gün okuldayım zaten.
Abi geliyorum uçarak.
Okulda izleyeceğimi izlerim. Gerizekalı.
Salak salak bir şeylere dalmaya devam ederse ölür. Ben söylüyorum.
Katılıyorum. Yemesine izin veriyoruz ya onun için. Al alsın da alsın yesin. Oturup izleyeceğiz, çare yok. Adada fazla yılan ve timsah var. Yılanlar buraya çıkmıyor ama.
Buraya bence Karno'yla gelecektim ya.
Ayberk. Şimdi ama dersin de karnını.
Pardon da kuş daha kolay bayılmıyor mu oyunda?
Hayır.
E A.
Hayır.
İhsan.
Ayberk ben uçup kaçıyorum. Sen kaçamıyorsun.
Hı.
Farkımız bu.
Ben, ben İhsan'ı alıp geleyim mi?
İhsan, İhsan Spino eğitme, eğitme planı eğitmeye çalışacağız ama.
Ama farklı bir yerde.
Yes sir.
Abi ben siz- kuşumu sizin yanınıza bırakıyorum, İhsan alıp geliyorum.
Sen İhsan'ı alıp geliyorsun oğlum buraya. İhsan seni alıp gelsin.
Bana koordinat ver bu arada harbiden.
İhsan bizim o şey adası vardı ya, hatırlıyor musun gittiğimiz ada?
Değil mi, değil mi? Ölmüş ağaçlı. Yılan falan olan.
Bataklık adasındayız. Efe ne yapıyorsun?
Ka İhsan e, aşağıdan on soldan kırk elli arası.
Ya Batak Adası mı? Tamam.
Aşağıdan on soldan kırk elli.
Ya Yasin abi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen beni ayağına al. Bu benim arkadaşı kendine takip ettir.
Hı. Hı hı.
Ben buna sıkayım.
Pasif ıslığı çalsanız abi. Unutmayın da.
Pasif ıslı, pasif ıslı iyi hatırlattım. Benimkinde yok, benimkinde yok bu.
Benimki pasif zaten.
Ben almamıştım.
Bu da pasif.
Daha demin beni kurtardı da kurtarmasına ihtiyacım var idi.
Bu tarafsız.
İhsan da İhsan'ın da gelmesini bekleyelim.
Pasif yaptım. Niye?
E, o da gelsin, beraber üç kişi sıkalım, daha ne olacak?
Ben de bu arada silah silah yanımda yok benim.
Spino karada yavaş.
Dart da yok.
Bende var da silah dart yok.
Tamam, dart veririm ben sana.
Alıp geleyim mi dart veya silah bende?
Ee, yok gerek yok. Dart kal, evde dartımız yok. Tüfeğin tüfeğin ben o tüfek hangi hıyarın tüfeği diyordum, seninki miydi cidden?
Sen kaç tane dart aldın?
elli beş. Fazla dartımız yok diye.
E daha fazla yok muydu zaten? Diğerleri kimde?
Hayır. E, elli beş onda elli beş bende.
Ben de.
yüz on tane. Dartımız mı kaldı lan bizim? O kadar hayvanı, o kadar hayvanı eğittiniz. Öpücükle mi eğitiyordunuz siz oradaki hayvanı?
Öpücükle etiyoruz da.
İşte.
Tamam bu da geldi.
Ben ondan beslenmiştim.
Tamam.
Geldin mi?
Tamam Ayberk.
Ee, bir dakika. Önce bir önce bir işim var.
Birimiz iki kişi iki
Aynen onu bir indir.
Hat, siz bir ona vur, yavaş yavaş buraya.
Sağdaki miydi soldaki miydi bu arada?
Abi Allah aşkına ya gel şuraya.
Ee, tam karşımdaki.
Ayağınızı alın öyle vuralım ya. Bu iş çok zor.
İyi ben, bende on sekiz tane ok var. Bizim sizi almamız lazım.
Oradan vurmaya başlayın, size doğru gelsin. Aşağıda
Abi
Abi vuram.
sıkıştırarak vurun.
bizim sizi almamız lazım. Sizde dart var.
Abi hadi ya. Şunu yapalım işte, ne zor ya.
Ben aldım Efe'yi. Bu muydu şimdi? Şu mu?
Bana doğru gelen.
Ben göremiyorum. Ay.
Ya Of.
Ayberk.
İnsan...
No. Ne?
İçine soktun sağ.
Oğlum oraya vurmaması lazım. Yukarıdaydım. Ay amına koyayım. Oğlum yukarıda değil miydim ben? Ayağımı kalktı. Bu ne yaptı?
Pardon hayvan.
Bir şey olmaz. Ben siz çok ben siz çok eğitmeseniz olur mu?
Hayvanları geri çekin. Tamam, bayıltmaya çalışacağım sadece. Fazla bir aralıklar aralıklar atacağım.
Ben bize gelen hayvanları kestim iki dakika.
Şu hayvanı çeken hayvan...
Oha bana vurdu lan.
Bizim hayvanları çekin. Allah aşkına vurabiliyor oradan.
Bu arada Efe zaten çok saçma öldü bu arada. Oraya vurmaması lazımdı onun.
Ben bu yüzden genellikle sizi gereğinden fazla yukarıda tutarım. Fazla havaya vurabilirim.
Vallahi kanka ben ilk kez falan yapıyorum <laughs> böyle bir şey.
Kanka ben alışkınım bunu yapmaya.
bir, iki, üç, dört, beş. beş saniye say sık.
Genelde hep ayakta olan ben olduğum için.
beş saniye say sık. beş saniye. Unutma bunu. Efe gelene kadar Efe gelene Efe gelsin.
Niye ki?
Efe tek baş Efe ben gelene kadar hızlı eğitmeyin dediği için. Rica etti, biz de yapıyoruz.
Benden okum var benim. Ben ok atıyorum sadece.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tum ok bilmiyorum. Bu gel.
Kaçmaya başladığı zaman sıkmayı bırakın. O on beş saniye. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kişi sıkmaya başlasın, devam etsin. Diğerleri bıraksın. Ben bıraktım.
Ben ok atıyorum.
Ayberk oklasın ya.
Tamam o. Aynen aynen. Kaçmaya başladı. Bırak. Devam etsin.
Bıraktım.
Dönecek bize. Bize dönsün. Yeme İhsan kuşla peşinden git. Yemeye çalıştığı her şeyi çalsana gidip. Fazla kaçamaz zaten. Dönecek illa bize.
Emin misin?
Nereye kaçabilir?
Ben başkasının kuşunu almışım.
Spino yüzebildiğini unutmayın da.
Al, önemli değil. Suya girdi şu an. Nehir şeyin
Yarasalar buradaymış bu arada. Yarasalar
Bayıldı.
Bayıldı suda.
mı kovalıyor?
Suda
Bayıldı.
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 Efe neyle geliyorsun?
Ben
Argen.
Gördüm.
Peşimde yarasa var.
İhsan sen git Spino'ya.
Efe bana doğru gel.
Ben burada beklerim.
Ben de geldim sana yardım edeyim.
Ben yanlış kuş almışım.
Al vur şu arkamdakine ben tilt olmadan da. Ben uğraşmak istemiyorum şu aptal yarasayla. yüz kırk beş level'mış. Yok da umurumdaydı.
Ben yarasa marası tanımam.
Nerede öldürdük? Nerede bayılttık?
Suyun içinde bayıldı biraz köşede kaçarken.
Hayır, nerede acaba? Nerede diyorum, suyun içerisinde. Allah Allah.
Bak gel. Beni görüyor musun?
Nerede ya?
Burada bak.
Karaga gel.
Şu karşıda. Şurada bir tane kuş kaldı, aldınız değil mi?
Aldık. Ha burada.
Karaga.
İyi, Spino'muz da oldu bir tane.
Karaga in aşağı.
İçine yemek attınız mı acaba?
Ha ben atmadım, diğerleri atıyor diyor.
Lezzetli toplayak buradan hemen bir tane. Topladım ben.
Gidin at.
Oha lan, su çok derinmiş.
Ya sen, sen dönüp Spino yeri yapsana, hem kuşu da sendeydi diye hatırlıyorum öbür kuş.
Ya kuş senin.
Karaga'yı alacak mısın Efe? Hangisini alacaksın?
Kara Karaga, ben bununla devam edeceğim. Karaga'yı sen götürsene eve.
Karaga yürü gidiyoruz.
Ben atamadım bu arada içine şu an.
Ben de baykuşu değişeceğim.
Atacağım.
Yanlış baykuş almışım.
Vallahi bayağı bir on on beş tane on iki tane almışım.
Ne güzel.
Yeter herhalde. Bir şey yaptım yine ben. Bir şey çağırdım herhalde.
Çağırmadım.
Hah, koydum hepsini. Yalnız arkadaşlar bilinçsizliği öküz gibi hızlı.
Fark ettim.
Narkotik almadınız mı yanınıza?
Almadım.
Alayım mı?
Ben gidiyorum almaya.
Ben loot'umu almadım ya.
Oğlum onu değildi.
Loot'umu alayım.
Ayberk kaplumbağanın üstüne taş olan halini, taş gibi bir şey olan halini bulmuş.
İsterseniz ben gidip alayım hemen.
Onu ekecektik.
Ayberk. Ayberk sen burada kalsana ya.
Ben ben yüzerek daha hızlıyım.
Ayberk.
Ben eve gidiyorum zaten.
Ha okey, ben geri döneyim.
Ben vardım eve.
Sen ne ara eve döndün ya?
Siz ne ara gittiniz lan?
Yanında ben baykuşla gittim ya, görmedin mi?
Hayır. Evin tarafına doğru uçmaya başlayıp bırakıyorum ben. Bir orada Instagram'a bakıyordum.
Oyunu third person'da oynayan bir tek ben miyim?
Hı hı.
Üçüncü şahısta.
Ha, evet. Tek sensin.
Evet.
Ben çok seviyorum üçüncü şahısta oynamayı.
Hiç sevmiyorum bu arada.
Hiç ben de sevmiyorum.
Ben öyle oynuyorum.
Ben hızlı olunca first person bok gibi oluyor çünkü. Hızlıyken. Kurbağa buldum la.
Bundan da sesim de olmayacak.
Ben Efe'nin sesini her şey her her şey yapayım da.
Oha. Kaç level lan bu?
Normalde full de daha tam full evli bunlara fullleyeyim.
doksan beş.
Çıkın sesinden hiçbir sesini
İki
Bilebildiğin kadar
çıksın.
hit ölmedi.
fulleme. <clears throat> Bana bir şey daldı. Bana bir şey dalıyor. Ha, tamam.
Oraya hayvan bıraktım.
Hayır hayır hayır, ona vurma, ona vurma, ona vurma.
Ölmezsin inşallah.
Bana vur.
Hadi.
Narkotik aldım geliyorum.
Ben etraftakileri temizledim de buraya
Pirana.
Dostum inebilirsin buraya.
böcek mi saldırdı?
Kanka pirana.
Hay amına koyayım o planını.
Oradan çıkıyor mu?
Pirana nerede o? Pirana'ya direkt dart fırlatacağım.
Oklayayım mı ben onu? Taş ok var bende, iyi vurur.
Umarım Spino'da su bug'ı yoktur. Ananı sikeyim.
Suyun altında sıkamıyorum değil mi ben bunu?
Evet. Ben sıkabiliyorum ama.
Abi boğalarım yok ya.
Kanka Spino'ya gidiyorlar.
Spino'ya saldırmıyor.
Ama vurmuyorlar gibi la.
Evet, Spino'ya vurmuyorlar ama.
Oğlum hocam niye evcilleşme birimi doksan bir?
Bilmiyorum.
Balık.
Çiğ lezzetli, ha çiğ, çiğ lezzetli balık eti seviyordu bu, doğru.
Hmm, bir de balık etimiz var. Beyimize bak. Ben yedim de oyunda balığı. Ona vermem kalmıştı.
Alıp geleyim mi çiğ lezzetli balık eti?
Lan yürü git. Biz onun
Niye?
Karnım sanki.
için balık mı? Bir de biz onun için balık mı toplayacağız gidip? Otursun siz.
Bir şey diyeceğim, Karno'nun içinde olabilir. Yok, Karno'yla öldürüp bıraktım ben, pardon.
Peki bir şey soracağım size.
Ne oldu onları?
En büyük soru. Bu hayvan su bug'ından etkilene, etkilenebilir mi?
Etkilenebilir.
Etkilenebilir.
yüzde otuz ihtimal.
Ya, gemiyle de gelip alayım mı gemiyle diye sordum bu arada. Onun için de derdim.
Hayır, alma alma.
Bu arada istiyorsan ben getiririm su bug'ıyla bile.
Tamam o zaman getirirsin sen.
Ben su bug'ının artık ustası oldum.
Fark ettik.
Fark ettik.
<laughs>
Her seride su bug'ı kullanınca
Drop yedim.
Nasıl?
yalnız Efe
Hı.
Geliyorum ben.
Efe beni yiyor.
What?
Ya.
Beni yiyor Efe.
Yeme.
Mağaraya girdin dedi. Lütfen devam etme dedi. Daha fazla dedi.
Ah! Aşağı düştüm.
Girmeseydin o zaman, ne diyeyim oğlum?
Abi mağara varmış orada. Düz gidersen mağaraya gidiyorsun. Orada bir tane yarasayla karşılaştım. Arkandayım hemen.
Mağaraya sakın girme.
Işınlanırız abi hepimiz.
Ve sıkıntı ne biliyor musun?
Evet.
Kuşlar. Benim tek korkum onlar. Bug'a girerler.
Düz gitme dedim ama düz gidiyor oradan.
Yok yani kuştayken oluyor. Kuş yanımızdayken olmuyor diye biliyorum.
Oradan gitme, oradan gitme. Bak ben oradan yedim işte. Soldan git.
Ben oradan dönüşte de oradan geldim. Gidişte de oradan gittim. E ne, nasıl oluyor bu iş?
Şunun bir ağzının ortasına
Oraya gittim, bir direkt senin yanına attı.
vuramadım.
Bak orada mağara var, görüyor musun? Gözüküyor içi.
Bayıl.
Ha.
Bayıltıcı dart dediyse bayılır o.
Tek demle.
Yani sikeceğim
Biraz vur.
Niye bayılmadı?
mağarayı.
Öbür bölümde bir mağaranın birine girek.
Hı hı, gireriz.
<laughs> Dur la, burada yanıyor benim şarj.
Kaçıyor.
Tamam şunu çıkar.
Bayıl artık lan.
Ay bir şey diyeceğim. Şu adalı map'te olan şey geldi aklıma, mağara.
Böcüklü olan mı?
Hayır bizim e, büyük adaya geçtiğimizde şey vardı. Oğlum sen o seride yoktun ki. Abi hatırlıyor musun? Sürekli mağaradan ya dışarıya yılan ve akrep falan çıkıyordu böyle, yılanlar.
Hı. Hı, hatırladım.
O mağarayı sonra mühürlemiştik böyle.
Hı hı, hatırladım hatırladım evet.
İhsan sadece mağaranın girişinde elli tane yılan uyuyordu bak, sadece girişinde.
Orayı ben full çivilerle kapatmıştım.
Aynen çivilerle, sonra çiviyi kırmışlardı bu arada.
Evet, e, <laughs> şeyler olabilir.
Sonra öldürmüştük. Sonra yeniden de onda şey olmuş. Sonra da zaten oyun seriyi bitirmiştik. Bir daha girmemiştik.
Biri Dimorphodon'a gitmiş. Omzuna mı alacaksın?
Evet. Evet.
Ha, Efe onu pasif al bu arada. Hatırlıyorsun en son Karbaykuş'un öldürdü yavşak.
Hatırlamak istemiyorum.
Bir şey diyeyim, onları öyle mi yetiyorduk? La bize de bayıltsana la, biz de yetek. Ben de şey yok.
Sana yok. Sana baş ver.
Siz
Tamam.
Kanka.
neredesiniz? Ben öküzü öküzü görün.
Anasının nikahına git. Abi bak yukarı çıkıyorum, beni görürsün, ben beyazım.
Ben körün gözüyüm oğlum.
Hayda.
Beni gönderdiniz yine eve.
Tamam öldü.
Sana sana sıkıntıyı söyleyeyim mi?
Sen körüm görsün deme, doğru dedin.
Hani o ı'dan hani o şey hani o yukarıdan hani o ayak izinin artısa basınca hani eğitim dinozorları görebiliyoruz ya. Hatırladın mı?
Değil mi? Evet evet. Bana bunu niye söylemiyorsun İhsan sana? Bu bilgi bana niye vermiyorsun?
Oho, ben sana bu bilgiyi en son verdiğimde dört kere arka silmiştik.
Oğlum bir tane daha Spino doğmuş.
Bu arada o yukarıdan aşağı inmek çok
Efe.
Hı.
etkiliymiş.
Tamam sıkıntı yok.
Ama Efe'nin giderdik yine de. Ağla. Bilinçsizliği çok düşmüş bunun, farkındasınız değil mi hocam?
Oğlum.
Farkındayım zaten.
Evet.
Yılan geliyor, yılan geliyor. Ay- Ayberk yılan geliyor.
Nerede? I am körüm göz. Ha gör tamam.
Hangi lan?
Bayıldığı yer o kadar iğrenç ki kuşlarla doğru düzgün hareket edemiyoruz.
Hı hı. Onun için ben burada durup kendimi yem yapmayı planlıyorum. Hadi bakayım gelsinler yiyorsa. Lay lay lom.
Narkotik yedirdim ben buna.
Lay lay lom.
Yedir yedir.
Gelin bana atlayın.
Yani iki tane daha yese canlanıyor.
Evinizi sikeyim. Lan ben kesin o bok yedim ben ya.
Şey bu şey oluyor.
Ha tamam.
Beyler bana baksanıza. Bana baksanıza kıyafetime. İhsan.
Geliyorum.
Arkana bak.
Ya!
Kesin cıbıl cıbıl oldu.
Sen yapsana. Sen yapsana.
Evet.
Lütfen sen yap. Bir kere.
Şey dürbünden görülüyordu.
Ciddi misin?
Ne?
Hayır lan büyüteçten görülüyor.
Bunlar ne?
Büyüteçten görülüyor.
Neyi konuşuyor bunlar?
Boş ver.
Büyüteç yapınca görürsün. Büyüteçten görülüyor.
Ayberk bana baksana.
Hayda.
<laughs> Adam
K'ya bastım.
Hayda.
emaneti salmış ya.
K'ya bastım. Allah'tan sansürlü ha. İşte sen de bir yapsana benim gibi.
Bende o yok işte, yok.
Nasıl yok ya?
Skin yok, ben hepsini attım. Benim iki tane de sansürlü oluyor Efe. Merak edeceksen söyleyeyim.
Yok, sansürlü olduğunu biliyorum. Al. Giy.
Ya.
Giydireceğim onları illa ben.
Çocuk yanında taşıyor ya.
Al.
Üf. Şölen var burada.
İhsan yanından ok geçiyor.
Çıkarabilirsin onları. Artık çıkarabilirsin hani. Çıkaracağım mı artık?
Yo, bağımlısı oldum.
<laughs> Tamam, sansürlü olduğu için bir şey yapmayacağım.
Abi ok atıyorlar.
Al şunu ya.
O oku sizin götünüze saplarım bak.
Nerede? Attım mı yere? Evet.
O oku sana saplarım bak. Düzgün dur.
Abi sana ok geliyor.
Haberim var, atıyorsun. Ben oraya gelirsem kötü şeyler yaşanır ama.
İhsan ok geliyor.
Ben bu da şey yapmıyorum.
Ayberk kafana dart geliyor.
Hayır, o olmaz, o olmaz.
O benden gelecek.
Ayberk götüne şey geliyor şey. Anladım.
Ya
Kes sesini pis.
yüz yetmiş dört nokta dört.
artık ye de kalk ya.
Hadi aynen ya.
Buradaki evler açılıyor mu ya?
Nine.
Dayı ben geldim, aç kapıyı. Aç kapıyı, ben Atreus'un akrabasıyım.
Onlar cüce olup kapıları açmıyorlar seni görünce.
Belli zaten kapının boyutlarından.
Abi ok geliyor.
Ayberk. Önce bir tuttur da ondan sonra sana bakarız.
Duramadım mı ya?
Yok.
Abi ok geliyor.
Az daha altıma sıçıyordum bu arada.
Helal. Bir ok tutturabildin sonunda.
Burada, bu arada burada şeyle, baykuşla şeyle gezecektin. X-ray ile gezmen lazım. Etraftaki yaratıklar çünkü çok tehlikeli.
İhsan Ok gelemiyor. Ağaçlar, ağaç var aramızda.
Ay
İhsan ok geliyor.
Üstümüze at.
beyler bir gelip Spino'nun kaldığı evcilleştirme derecesine baksanıza.
yüzde doksan dokuz. Evet, ben de tam ondan korkuyordum.
Allah belanı versin.
Ben de tam ondan korkuyordum.
Hiç korkmuyordum. Kork korkmanın için rahatım.
Spino yeri yaptınız mı?
Hayır.
Abi.
Ne?
He? Spino yeri ne? Yaptım yaptım. Sen rahat ol.
İçine koyacağım mı artık?
Hayır.
Yok.
İlk ben bineceğim diyor.
Evet, hiç binmedim ben Spino'ya.
Nasıl
İlk kez eğittim.
Abi efendim.
binmedin ya?
Binmedim lan ben Spino'ya. İlk kez eğitiyoruz. Değil mi lan? Ben yanlış hatırlıyorum.
Yo, ilk kez eğitmiyoruz bu arada.
Kez eğitmiyoruz bu.
Ben Spino'yu ilk kez eğittiğimizde eğitiyoruz hatırlıyorum vallahi. Ben ya kafayı sildim galiba Spino.
Bir tane daha Spino oğlum. Bizim Spino ne? Dişi mi erkek mi?
Dişi.
Karı. <laughs> Çok iyi.
Bayan diyeceksin yeğenim.
Avrat.
Ne bayanı lan or
Hatta köle falan diyorum.
Orada erkek yüksek level bulursak direkt gidelim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu
Pirana.
timsaha benzeyip ama ayakları
Pirana evi pirana yiyor.
Bakın.
Efe,
Efendim.
Amına kodumun oğlu.
çok sevdiğimiz bir hayvanı buldum.
Ne?
Sen.
Dildo.
Baryonyx. Eğitelim mi?
Eğitelim. Kaç level?
yüz otuz.
Olur. Kabul edilmiştir, onaylanmıştır. Beyler Baryonyx bu arada şey içerisinde, su içerisinde stun atıyor.
Yo.
kırk elli sıfır ile kırk elli arasında.
Tek dire gidin eğitin siz.
sıfır ile kırk elli arası, kırk beş gibi.
Peki. Peki beyler bunu nerede kimde kullanacağız?
Kanka suya girdiğimizde bu arada çok çok iyi bir şey çat.
Bana karşı kullanacak. Kime karşı kullanacaklar? Soruya bak.
Çekeyim mi bizim oraya?
Eee çek çek öldürsün Spino'yu.
Enayi İhsan.
Aa, biri geldi yanıma. Ha, Efe gelmiş.
İhsan, İhsan Efe.
Geldim. Nerede? Aa burada.
Ha bunlar ağzının tadını bilmiyor ya.
Kanka suya girme de suda s**mesin bizi.
Herkes bizim gibi para, bizim oğlum Parasaurus eğitsin. Vasıfsız oğlum bunlar.
Kanka senin kayıtlaman lazım.
O, o vasıfta sen varsın o zaman, ben para sonuçta gitmem.
Alayım mı seni, kapayım mı, istiyor musun?
Al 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 al.
Veya dur lan ben tanklayayım kendimi. İnşallah beni üstten atmaz.
Ben az önce hayvana on bir mi vurdum?
O mal sen miydin lan?
Yalnız kırk dokuz vuruyor ha Efe. İyi vuruyor.
Hıyar gibi on bir mi vurdum gerçekten?
Kaçmaya başlarsa gel beni direkt al. Kovalayalım. Bu arada yavaş yavaş suya doğru gidiyorsun, fark et de.
Vurmuş olabilirim azıcık.
Evet evet. O biraz <laughs> sıkıntı.
Kaç canı varmış lan?
İhsan bir gider misin?
Kaçıyor. O çok hızlı.
Kaçıyor. Al beni.
otuz, ooo, üç bin can.
Anlamadım ananı.
dört bin üç yüz canla kalktı.
Aha. Adını koyuyorum.
Koy.
O o ne? İçinden geçtim.
Adı...
Helal abi.
<laughs>
Bana laf edip.
O bak kanka sen alınmıyorsun bu arada. Buglusun amına koyayım.
Bana laf edip.
Ya sen git kendi kuşuna bin ya.
Ya bekle adam, ben kuşuma binecektim.
Kanka bizim Baryonyx.
Ah koydum.
Nerede Efe?
Şöyle dümdüz gitti en son.
Sümüklü böcek.
Aa, bu mu?
Benim burada Spino var ha.
İhsan benim kuşağı alıp eve gitsene.
elli beş level erkek.
Hı.
Spino.
beş level bir tık az mı?
Kesiyorum ben bunu. Tek yedi.
Umarım su bug'ı yoktur.
Bu mu?
<laughs> Aa gördüm bir şey.
İhsan ben yürüdükçe bu level atladı, atlıyor.
Gör, gördüm F... Gö- bir dakika, bizim kim o?
Şu evin yanında şu an. Benden kaçtığına göre bizimki kanka.
yüz level buldum. yüz level buldum. E, yüz otuz olan nerede?
Ben eve gidiyorum.
Bende.
Sen nerede?
Ben mi? Şu an bizim Spino'ya doğru gidiyor arkadaşım.
Ay. Sana mü-, yeni müttefik buldum.
Geliyorum Efe.
Spino uçuyor.
Oha, kurbağa var burada.
Oğlum çok hızlı hayvan. Bay bay bayılmadı.
Dev kurbağa var.
Nerede ya?
Efe sadece kaçıyor kanka.
Abi dev kurbağa var burada.
Görüyorum.
Buga girdi.
Peki eğitek mi?
Sarko var ya. Olmadı.
Dev, harbiden dev kurbağa.
Ya vur bir.
Ciddiyim dev.
Tamam oğlum eğitiriz.
Kanka sudayken şu an yavaş bu.
Onu sonraki bölüme bırakalım.
İşte beni ayağıma al alabilme, ayağını alabilmen <laughs> lazım burada.
Bir an. Oğlum adam suya giriyor, hızlanıyor, ne yapayım?
Nerede o ya?
Ben takip ediyorum şu an. Bir tane ağacın olan bizim Spino'nun tam yanından kaçıyor şu an.
Spino nerede?
Sen de.
Yerim ben indim bunu dart şey o
Heh.
Bana da bana da.
bek iptal ettim ben. Dolsun hemen.
Karaga'nın evin içinde ne iş olduğunu sorabilir miyim sizlere?
Oğlum stamina çok hızlı doluyor ya. Ah basıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Can basıyoruz.
İlkbahar baykuş olmuş mu? Olmuş.
Evet oldu.
Nasıl hareket ediyor?
İki buff atıyorum.
<clears throat> Artık video kapanışı yapabilir miyiz? Teşekkür.
İhsan dur da sıra sıra ben de basayım artık.
Saat kaç bu arada?
Dokuz buçuk.
Dokuz buçuk yeni.
Bir tane vursak kırılır aslında da. <laughs>
Beyler hadi ya.
Bu arada zaten full H P full H P
Lan ben de dondum.
Var.
oldu arkadaşlar, iptal edebilirsiniz.
Beyler hadi ya.
Dondum dondum adam dondum.
Hadi hadi.
Vallahi dondum ha.
Dur ya, ben kar baykuşunu getireyim.
Kapanış mı?
Evet, kar baykuşu koy koyacağım ben de. Ne kar baykuşu bileceğim.
Karaga ne haber?
Biri benim, biri benim kar...
Benimkinin eğeri yok.
Karaga yukarıda. Şuna bir tane eğer yapın, yapsın Allah aşkına şu.
Ben yapacağım.
Yapmayın. Özellikle yapmayın.
Kar baykuşu yazınca çıkmıyor.
Kendi yapsın.
Onun ayrı bir şey var, zımbırtısı var.
Aa, <laughs> ben onu daha demin anlattım. Ben onların şeylerini anlattım.
Bilmiyorum valla. Ben dinlemedim.
Sopalarla kaç şu kafaya sopaya atabilsem kafanıza var ya.
Kar. Yapıyorum ay ben takacağım.
Ben belki bayılıp yukarı çıkartacağım. Gel buraya.
<laughs> Arka odaya.
Aynen aynen. Dur ya, ben niye uğraşıyorum ki bununla?
Bir şey, bir şey bize bir şey mi saldırıyor?
Hayır, oyun verdiği müzik bu. Dan şey Arda Mehter gibi oyun müzik veriyor ya.
Aynen abi, aynen abi. Aynen abi, aynen.
Türkler mehter veriyor, oyunda müzik veriyor arada.
Aynen abi. <chuckles>
At, bekle bekle sen.
Getirdim.
Ben size kuşla bul atmaz bunlar atlar.
Ya onlar benim bolalarımdı. O benim çocuğumdu.
Lan.
Beyler dördüncüsü nerede? Çöl baykuşu aşağıda.
Karaya kaçtı. Benim kuşumun suçu ne?
A
Bir şey diyeceğim, benim ikindi de ikindi geldi mi buraya ikindi?
e, İkinci şu an bende.
Yok. Onu ben oraya bıraktım ayrım kalsın diye.
Ha tamam.
Dost dost arkadaşlar takılırlar.
Vallahi yapabilirsin diye bekledim bir tık.
Sen niye? Bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Sen niye şey getirdin akşamın öfkesini buraya?
Çünkü akşamın öfkesi. Ve akşam oluyor. Öfkelendi çocukcağız.
Lan baga girdi hayvan.
Çocukcağız öfkelendi ben yokum diye.
Bu hayvan bug'da beyler.
O hayvanı oraya indirin amına koyayım. <laughs> Tamam mı?
Çıkardım.
Yer verdim gel. Amına koyayım. Ben O Baryonyx'le çiftleştim az önce.
Akşamın öfkesini koyduğun yeri sikeyim sen.
<chuckles> Kar baykuşla Baryonyx çiftleşti.
<laughs> Ya abi.
Ya yapma ya.
<laughs> Ne oldu? Hoş muymuş? Şerefsizler. Hepiniz yaptınız lan sıra sıra bana.
Ya hala donuyorum ben. Ben hala donuyorum. Etkisinden çıkamadım. Ha.
Biraz da kendi kuşumla yapacağım.
Kapanış yapabilir miyim?
Heh tamam. Şimdi Ayberk'i tuttum.
Donmadı kafa.
Güzel oldu. Oh güzelmiş bu.
Ben bana ee, en ortadaki arkadaşlar şimdi
Ya yapma yapma.
<laughs> Tamam.
Ayaz abi,
Aptal.
Tamam daha yapmayacağım, yeter artık. Doydum ben.
abi kuşları değişelim. Abi kuşları değil.
Niye lan?
Ortada olmam lazım ki hepinizi göstereyim.
Aa, Karaga gel. O zaman bir de buradan yapalım.
Ya o uçan gerizekalı kim ya?
Geri geliyorum salak, düzgün kalamadım. Bu arada, eee, yan yana değil de şöyle dizelim.
Ya.
Efe'nin soluna bir kişi gelsin, bir de Efe'nin arkasına gelsin böyle birazcık.
Bir de Efe'nin ön... <laughs>
Ya.
Ya.
<laughs>
Tamam zevkliymiş. Şimdi yaptıkça zevkli oldu, zevkli olduğunu anlıyorum.
Aa, sınırsız sınırsız yapabiliyorum.
Ananı sikeyim, kaldım ben böyle.
<laughs>
Gel gel sen de.
Sınırsız.
He. Aha. Tamam.
Sınırsız yapıyorum ben bu arada.
Ananı sikeyim.
Sınırsız mı?
Evet.
Kaldım böyle.
Sıçtık.
<laughs>
Benim enerjim bitiyor vallahi.
Bu sınırsız neye göre oluyor bu arada ya?
Aa, olmadı dur.
Hah,
Herkes yap.
Arkadaşlar
dört kişi aynı anda yaptı.
<laughs> Benim kuş dönüşmedi.
Benimki sınırsız bu arada.
salacak mısınız? Salacak mısınız artık? Şu kapanışı yapabilir miyiz artık?
<laughs> Hayır. Üçümüzün aynı anda yapması için bir sorun yok bunun. Aa onun da <laughs> süresi varmış.
Hadi üç iki dur hepimiz bu arada bunu yaparken kapatalım.
Benim sürem var, bekleyin.
Efe.
Ya
Ben bir uçayım.
Dur.
orospu.
Bir konumumu
Gel sen de.
<laughs>
düzeltmek istiyorum. Bir bırakın.
Efe'nin önüne gel, Efe, Efe'nin önüne gel.
Bir dakika.
Heh.
Oha ne yapıyorsun? Dondum ben yine.
Ben uçamıyorum.
Oldu ya, sıçtı ya.
Ben uçamıyorum şu an. Ben yükselemiyorum şu an.
Biz niye daracık yerdeyiz hepimiz koca çatı varken?
Daracık daracık sokaklar.
Abi benim benim kuş bakta şu an. Heh.
Heh, şöyle geçeceğim. Güneşin geldiği taraf mı bu? Yo, güneş nereye bağlı mı?
Ya arkadaşlar kocaman çatı var. Geçin şuraya.
Allah Allah. Değil mi? Kimden çaldı acaba?
Ha, geç şuraya. Bak.
Gel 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 gel.
Şöyle şöyle. Öyle mi?
Heh. <laughs> Keyifliymiş bu
Ha,
Keşke şu tarafa doğru
arada bu.
dur şöyle.
baksaydık.
O tarafa mı bakalım? Hayır, arkamızı suya vermek istiyordum ben ya.
Bu tarafa bu tarafa bakalım bakalım.
Arkamızı suya verelim.
Tamam verelim verelim. Ah, bak.
Arkamızı verelim. Arkadan vermeyenler versin. Ya yürüyün, uçmayın. Uçtukça bozuluyor dengemiz hepimizin.
Hadi.
üç, iki, bir.
iki bir.
<laughs>
Evet.
Dondum.
Böyle salak bir bölüm oldu. <laughs> Niye böyle böyle duruyoruz
Yeah.
Benim enerjim yok.
ben bile bilmiyorum.
Benim evimi görmedik ya hala. Unuttum ben onu.
Çocuk konuşamadı yalnız.
Evet evet.
Ben evime gidiyorum.
Ya bir git dur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir bölüm oldu. dört tane kar baykuşu, bir tane Rex, bir tane Spino, bir tane Baryonyx.
Aynı anda yaptık.
<laughs>
Ve
Oo.
İhsan benimki sınırsız.
onun dışında Stego falan filan
Bu arada
Benimki de.
eğittik. Hepsini görmüşsünüzdür zaten diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. B B.
benim evim, benim bölgemi göstermedi.
Evet.
Aa,
B B.
Bye bye.
kapı kapıyı açık.
Ben büyük ihtimal kayıt